Hoş geldiniz tekrardan. Bugünkü konumuz kilo almak üzerine olacak. Bunun için öncelikle beden kitle indeksini tanımlayalım. Beden kitle indeksi 18,5'un altında olan bireyler zayıf olarak sınıflandırılmaktadır. Önceki videolarımda beden kitle indeksinin nasıl hesaplandığını açıklamıştım. Oradan izleyerek kendi beden kitle indeksinizi hesaplayarak hangi sınıflandırmada bulunduğunuzu tespit edebilirsiniz. Hepimizin bildiği üzere kilo almak kilo vermekten daha zordur. Aslında temel prensip kilo almada da kilo vermede de aynıdır. Temel prensibimiz kalori açığı oluşturmak. Kilo almak istiyorsak kalori fazlalığı oluşturmalıyız. Kilo vermek istiyorsak da kalori açığı oluşturmalıyız. Bir kilo alabilmeniz için sizin fazladan 7700 kalori enerji açığı oluşturmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde sizin kilo verebilmeniz için 7700 kalori bir açık oluşturmanız gerekiyor. Bu şekilde tamamen matematiksel olarak işlemektedir. Peki kilo almak için neler yapmamız gerekiyor? Ben burada size genel öneriler vereceğim. Bunları uygulayarak kilo alma sürecinizi hızlandırabilirsiniz. Öncelikle şundan bahsetmeliyim. Kilo almada da kilo vermede de iki önemli etken ortaktır. Bunlar nedir? Spor ve su içmek. İki kategoride de spor ve su içmek hem kilo almada hem kilo vermede aynı öneme sahiptir. Kilo vermek istiyorsanız da spor yaparsınız. Kilo almak istiyorsanız da spor yaparsınız. Aynı şekilde su içmek de öyle. Yani yeterli miktarda su tüketimimize kilo almada da dikkat etmek durumundayız. Öncelikle bu iki unsura dikkat ediyoruz. Su içmek ve spor yapmak. Bundan sonraki aşamalara gelecek olursak. Sabah uyandığımızda kahvaltımızda mutlaka tahin pekmeze yer vermeliyiz. Kahvaltınızda yer vereceğiniz bu muhteşem ikili özellikle içerdiği yağlar bakımından ve yüksek enerjili olmasından dolayı kilo almada önemli bir etkendir. Kilo alma ve kilo verme sürecinde yine aynı şekilde ortak giden bir yön daha var. Bu da örneğin ekmeklerin ya da makarnanın kepekli olması gibi. Neden kilo almak isteyen insanlar da kepekli ekmek tüketsin? Bu noktada dikkat etmemiz gereken kısım kilo alırken sağlıklı bir şekilde kilo almak. Nasıl kilo verirken kastan kilo kaybetmemeye çalışıyorsak kilo alırken de aynı şekilde kastan kilo almaya çalışmak. Kepekli, çavdarlı bu şekilde ekmekler tüketerek kan şekerimizi dengede tutmaya çalışıyoruz. Normal bir ekmek yediğimizde ne olur? Kan şekerimiz hızlı yükselir. Buna bağlı olarak da insülin yükselir ve kan şekeri birden düşer. Biz bunu istemeyiz. Sonuç olarak sağlıklı bir şekilde kilo almaya çalışıyoruz. İkinci tavsiyeme gelecek olursak, ara öğünlerimizde üçlü kombinasyonlar oluşturarak beslenmemize devam etmeliyiz. Bir örnek verecek olursam, bir su bardağı süt, yanında kuru meyve, yanında kuru yemişlerle örneğin kaju diyelim.
Biliyorsunuz ki bu tarzda kuru yemişler yüksek yağ ve yüksek enerji içeriğinden dolayı içerdiği yağlar birçok hastalığa faydalı olmakla birlikte kilo almanıza da yardımcı olacaktır. Çok küçük miktarlarda tüketerek büyük enerjiler alabilirsiniz. Yine ara öğünlerde tercih edebileceğimiz birkaç alternatif vermek istiyorum. Örneğin bir tane muzla yine bir su bardağı sütle bunun içerisine bal, ceviz, fındık karıştırarak kalori içeriği yüksek bir şekilde tüketebilirsiniz. Yapmamamız gerekenlerden bahsedecek olursam, yemekle birlikte su içmek, yemekle birlikte içecek bir şeyler tüketmek, yemeklerde önce salatadan ya da çorbadan başlamak. Biz kilo almak isteyen kişilere sofralarından bunları kaldırmasını öneriyoruz bir süreliğine. İdeal kilonuza gelene kadar bunları sofralarınızdan kaldırmanız gerekiyor. Salata ve çorbayı. Su içecekseniz de yemekten önce değil, yemekten sonra içmeye özen gösterin. Aynı şekilde içecekleri de. Ana öğünlerde ne yapmanız gerekiyor diye aklınıza gelecek olursa, yine ana öğünlerimizde karbonhidrat, protein ve yağı bulunduran besinler tüketmeliyiz. Amacımız her gruptan alarak sağlıklı bir şekilde kilo almak. Yine dediğim gibi pilav olarak da bulgur pilavını tercih edebilirsiniz. Diğer önerime gelecek olursak taze sıkılmış meyve suları içebilirsiniz. Şimdi şu şekilde düşünün. Ben size meyve yiyin desem bir ya da iki tane yiyebilirsiniz. Ama size taze sıkılmış meyve suyu için dersem sizler bir su bardağı meyve suyu elde edebilmek için yaklaşık 4-5 tane meyve kullanacaksınız belki de. O yüzden kilo alma sürecinde taze sıkılmış meyve sularını öneriyorum. Bir tane meyvenin kalorisiyle 4-5 tane meyvenin kalorisi tabii ki de fark edecektir. Bunun yanında mutlaka omega 3 desteği alalım. Buna balık yağı ya da balık hapı da diyebilirsiniz. Eczanelerden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Omega 3 takviyesi de aldıktan sonra iştahınızdaki artmayı siz de fark edeceksiniz. Ve özellikle de gece yatmadan yaklaşık 200 saat önce tekrar son bir ara öğün yapmanız. Bu süt olur, meyve suyu olur ya da yine kuru yemişler şeklinde olabilir. Bunun yanında benim kendi naçizane fikrim olaraktan sakız çiğneyin. Çünkü sakız çiğnemek sizi acıktıracaktır. Sürekli midenize bir şey geliyormuş gibi hissedersiniz ama o besin gelmediği sürece, o boşluk hissi doldurulmadığı sürece bu da sizi yemek yemeye teşvik edecek bir durumdur bence. Bana göre bu da benim tavsiyem. Bilmiyorum siz sakız hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü sakız çiğnemek acıktırır diyen de oluyor, sakız çiğnemek tok tutar diyen de oluyor. Bilmiyorum. Benim görüşüm bu. Ben sakız çiğnediğimde beni acıktırıyor şahsen. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Eğer sizi de sakız çiğnemek acıktırıyorsa bunu bir göz önünde bulundurmanızı öneririm.